Zaman zaman erkeklerden şöyle bir serzeniş duyarız. Eski evlilikler daha güzeldi. Eskiden eşler daha mutluydular. Özellikle kadınlar ve çocuklar daha itaatkar, daha fedakarlardı. Fakat şimdiki zamanda kadınların ve çocukların problem çıkardığını, isyankar olduklarını, şükürsüz olduklarını ve dolayısıyla da evliliklerin, ilişkilerin mutsuz gittiğinden bahsederler. Zaman zaman siz de bununla karşılaşmış olabilirsiniz. Ve boşanma sayıları artmaya başladı. Eskide çok fazla boşanmalar yoktu gibi. Doğrusunu söylemek gerekirse ben bu düşünceyi çok da doğru görmüyorum, göremiyorum. 52 yaşında biri olarak en azından 35-40 sene öncesini de gözlemleyen biri olarak durumun hiç de söylendiği gibi olmadığını dile getirebilirim. Peki neden böyle bir düşünce var? Ben burada bir yanılsamanın olduğu kanaatindeyim. Ne gibi? Bir örnek üzerinden gitmek isterim. Mesela şu anda dünyanın en uyumlu, en itaatkar, en problemsiz ülkesi neresidir diye soracak olursanız hemen akla gelecek şey Kuzey Kore'dir. Çünkü Kuzey Kore'de halk sesini çıkarmaz. Herkes devlet ne diyorsa veya yönetici ne diyorsa onun dediğini yapar. Hatta yöneticinin 21 mi 22 tane saç tıraş modeli var. O modelin dışında gençler saçlarını tıraş edemiyorlar ve tam mutlak olarak itaat edip uyum sağlıyorlar. İsyan yok, başkaldırı yok, gösteri yok, protestolar yok, hak arayışı yok. Herkes halinden o kadar memnun görünüyor ki dünyanın en mutlu ülkesi gibi görünebiliyor. Ama Avrupa ülkeleri, Amerika'ya gittiğinizde ülkede bir adaletsizlik olduğunda, bir yanlış olduğunda, bir haksızlık meydana geldiğinde toplum çok rahat sesini çıkarabiliyor, gösteri hakkını kullanabiliyor, protesto hakkını kullanabiliyor, sokaklara dökülebiliyor. O zaman şimdiki ülkeler çok mutsuz. Avrupa ülkeleri, Amerika çok mutsuz, çok huzursuz devletler. Kuzey Kore çok mutlu bir devlet olduğunu söyleyebiliriz. Ama gerçek böyle mi? Maalesef gerçek böyle değil. Ben aynen öyle de eskide kadınların ve çocukların baskılandığını, çaresiz olduklarını, kendi düşüncelerini, fikirlerini dile getirebilecek ortamlarının olmadığını, mutlak itaatın olması gerektiğini, boşanma şanslarının olmadığını, dolayısıyla da itaatten başka çıkar yol olmadığından dolayı sessiz ve uyumlu kaldıkları kanaatindeyim. Şimdiki zamanlara geçtiğimizde ben bir ara dönem yaşadığımızı düşünüyorum. Bu ara dönemden sonra daha uyumlu evliliklerin ortaya çıkacağı kanaatindeyim. Bu ara dönem kadının kendini var etmeye çalıştığı, çocukların kendini var etmeye çalıştığı, kendi duygularını ve düşüncelerini daha özgürce ifade edebildiği ve dolayısıyla haklarını aradığı bir döneme giriyoruz. Evet, aşırılıklar oluyordur ama gidişatın bir bütün olarak daha iyiye gideceğini, herkesin kendi yerini, konumunu öğreneceğini, rollerini çok iyi öğreneceğini ve netice itibarıyla da ben daha mutlu ve sağlıklı ilişkilerin kurulabileceği kanaatini taşıyorum.